Evet arkadaşlar, MurTEK Dijital YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz. Sizlere bugün dün tanıtılan Mac'lerle ilgili ayrıntılarıyla birlikte kısa bir video yapmak istedim arkadaşlar. Mac'in geleceğine hoş geldiniz diye sizleri karşılıyorum. Karşınızda yeni MacBook Air, 13 inç MacBook Pro ve Mac Mini. Apple ilk defa Intel'den ayrı kendi işlemcisini üretti ve Mac'lerinde kullandı arkadaşlar. O işlemcinin adı da M1. M1 çipin gücüyle birlikte bize tanıttığı Mac'lerle hakkında bilgileri kısaca vermeye başlıyorum arkadaşlar. En başta M1 küçücük bir çip, kocaman bir adım. Yani burada Apple 2020 yılında tanıtmış olduğu diğer Mac'lerin işlemcisinden 3,5 kat, 6 kat daha hızlı olduğunu iddia ettiği M1 işlemcisiyle karşımıza çıktı arkadaşlar. Yeni M1 çip CPU ve GPU'da Neural Engine teknolojisiyle çok daha fazlasını küçücük bir çipe entegre ediyor ve bu çipe tam 16 milyar transistör sığıyor. M1 macOS Big Sur ile güçlerini birleştirerek kalıpları yerle bir eden hız, aklınızı başınızdan alacak grafikler, inanılmaz bir güç verimliliği ve olağanüstü pil ömrü sunuyor. Evet arkadaşlar, burada vurgulamak istediği gerçekten diğer işlemcilerine göre olağanüstü hızlı, grafikler olağanüstü daha net gözükecek ekranlarda, daha bir hızlı, inanılmaz bir güç verimliliği ve olağanüstü pil ömrü. Yani burada verimlilikten bahsediyor arkadaşlar. Bu verimlilik M1 işlemcisinin ana baş karakteri diyebilirim arkadaşlar. Ve bu da pil ömrüne, yani uzun kullanım süresine yansıyacaktır arkadaşlar. Onlarla ilgili detaylara geçelim arkadaşlar. MacBook Air, 13 inç MacBook Pro ve Mac Mini. Ben size arkadaşlar, bunlar Türkiye'de 17 Kasım'da üçü birden satışa çıkacak arkadaşlar. M1 işlemciye sahip olan bu modellerden Mac Mini'yi kısaca daha fazla bilgi diyerek tanıtayım arkadaşlar. İçi yepyeni, dışı hep mini. Gerçekten ufak bir Mac gerçekten arkadaşlar. Apple M1 çip çok becerikli, çok yönlü masaüstü bilgisayarımızı bambaşka bir boyuta taşıyor. 3 kata kadar hızlı CPU performansı, 6 kata kadar hızlı grafik performansı ve bugüne kadar tasarladığımız en gelişmiş Neural Engine sayesinde 15 kata kadar daha hızlı yapay öğrenme.
Şimdi Mac Mini ile hayal bile edemeyeceğiniz bir hız ve güçle çalışmaya, oyun oynamaya ve yaratıcılığınızı göstermeye hazır olun. Evet arkadaşlar, Mac Mini XDR monitörüne bağladığınız zaman Mac Mini gerçekten çok hızlı bir Mac, gerçekten her işleminizi yapabiliyorsunuz. M1 çipe sahip modeller, tekrardan söylüyorum, 17 Kasım'da sizinle. Başlangıç fiyatı 7899 TL. Evet arkadaşlar, biz mesela teknik özelliklerine kısaca bakalım. Artık Intel işlemci devri kapandı Apple'ın Mac'lerinde. Evet, çipten kısaca 4 adet performans çekirdeğine ve 4 adet verimlilik çekirdeğine sahip 8 çekirdekli CPU, 8 çekirdekli GPU, 16 çekirdekli Neural Engine. Bellek 8 GB, isterseniz 16 GB oluyor. Depolama 256 GB SSD, isterseniz 1 TB veya 2 TB'a kadar çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sizin yapacağınız işe bağlı. Evet arkadaşlar, kısaca satın alın diyelim. Evet, burada 8 çekirdekli GPU ve 8 çekirdekli GPU'yu sahip M1 işlemci 256 GB en düşük modelli Mac Mini 7899 lira. Orta modelli Mac Mini'de 10.099 lira. Örnek veriyorum. 7900 lira olanı tıkladığımız zaman buna ben 16 GB birleşik bellek RAM istediğim zaman artı 2200, 2 TB SSD depolama istediğim zaman artı 8800 ve size Mac Mini'nin en üst modeli hafıza ve RAM'de hızlı bir şekilde 19.000 lira civarına geliyor arkadaşlar. Mac sayfamıza tekrar gelelim. Sırada MacBook Air var arkadaşlar. MacBook Air işte açılışı ve ekran kalitesi çok net gösteriyor arkadaşlar ekranda görüntüleri. En ince ve en hafif dizüstü bilgisayarımız Apple M1 çip ile tamamen yenilendi. 3.5 kata kadar daha hızlı CPU, 5 kata kadar daha hızlı GPU. En gelişmiş Neural Engine birimi sayesinde 9 kata kadar daha hızlı yapay öğrenme performansı. Evet, size burada kısaca 9 kata kadar yapay öğrenme demek istediği artık Bir fotoğrafı yakınlaştırdığımız zaman, örnek veriyorum, piksellerinde bozulmalar oluyor arkadaşlar. Ama yapay öğrenme o fotoğrafı sen kırptığın zaman bozulan pikselleri düzeltiyor ve sen sanki fotoğrafı hiç kırpmamışsın gibi, yakından net çekmişsin gibi sana düzeltmiş bir şekilde gösteriyor arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel bir özellik. Yani grafikerler, fotoğrafçılar bunun için beni anlayacaktır ne demek istediğimi. Küçücük bir çip, kocaman bir adım. Evet. 16 milyar transistör gerçekten bu küçücük çipe sığıyor arkadaşlar. Ve eski MacBook Air'lerden en önemli farkı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Fan yok. İşlemcinin üstünde fan yok. Çok çalışır, çok az harcar. En büyük özelliği buydu. Verimlilikten bahsetmiştik arkadaşlar. Oyun performansı 5 kata kadar, 18 saate kadar pil ömrü. Demek şarj etmeden 6 saat daha fazla kullanmak demek. Fansız, sessiz, havadar. Evet arkadaşlar. SSD burada SSD hafızasının 2 kat daha hızlandığından bahsediyor arkadaşlar. MacBook Air'de ve MacBook Pro'da. Bu gerçekten çok hızlı. Kısaca size hızlı bir şekilde özelliklerinden bahsediyorum. Mac'inizin kilidini açın. Parmak izinizle açıyorsunuz. Parola korumalı belgeleri açın. Apple TV uygulamasından içerik satın alın. Wi-Fi 6. Teknik özelliklere bakalım arkadaşlar. Altın, gümüş, uzay grisi seçenekleriyle karşınızda 10.999 lira başlangıç fiyatıyla sahip olabiliyorsunuz. 2 adet Thunderbolt USB 4 bağlantı noktası aracılığıyla aşağıdakileri destekler. Şarj, DisplayPort, Thunderbolt 3.0 40 GBPS'e kadar ikinci nesil USB 3.1. Evet, satın alın dediğimiz zaman satın alın sekmesinde en uygun fiyatlı uzay grisi örneği. Burada dikkatimizi çeken bir şey var arkadaşlar. 8 çekirdekli GPU ve 7 çekirdekli GPU 11.000 lira ama 8 çekirdekli ile 8 çekirdekli GPU 13.700 lira arkadaşlar. Mac sayfasına gelelim.
Ve MacBook Pro 13 inç. Küçük ama geçen çıkan 16 inçlik MacBook Pro'dan 8 kata yakın daha hızlı arkadaşlar. İşte karşınızda Pro tam kadro. M1 işlemci 13 inç MacBook Pro inanılmaz bir hız ve güç kazandırıyor. 2.8 kata kadar daha yüksek CPU performansı, 5 kata kadar daha hızlı grafik teknolojileri, yani 7.8 8 kata kadar hızlı arkadaşlar. Ve en önemli özelliği verimlilikten bahsediyoruz. 20 saate kadar pil ömrüyle karşınızda. 17 Kasım'da sizlerle, başlangıç fiyatı 14.299 TL. Aynı işlemciye sahip ama gerçekten performansı çok güzel. Performans konusunda ve verimlilik konusunda sizin yapacağınız işe göre gerçekten bu Mac'ler 20 saate kadar, yani sabah açtığınız akşama kadar aktif bir şekilde kullanabilirsiniz. Retina ekran, görülmedik güzellik, gerçekten çok net görüntüler. Yani fotoğrafçılar çok net görüntülerle çalışmalarını yapacaktır. Parlaklık 500 nit parlaklık, P3 geniş renk yelpazesi, %25'ye göre daha fazla renk, ortam ışığına uyum sağlayan ekran görünümü, True Tone teknolojisi. Kamera ve mikrofonlar var. Çok yeterli bir seviyede gerçekten. Buna da arkadaşlar satın alına geçelim direkt. Teknik özellikleri hemen hemen aynı diğer MacBook Mini ve MacBook Air ile, sadece Pro olduğu için daha en önemli detayı yeni MacBook Pro'da işlemcinin üstünde fan var arkadaşlar. 13 inç olmasına bakmayın. Gerçekten çok performanslı. 14.300 TL'den başlıyor. En uygunu 16.499 TL, 512 GB'lı olan. Bunlar da 8'e 8 çekirdekler, bir fark yok. Seçin diyelim. En üst seviyeyi almak istediğimiz zaman 16 GB RAM, 2 TB SSD depolama, 25.299. Bugün arkadaşlar sizlere MacBook Air'i tanıttım. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize.